Şimdi yıkadık o keyiften. Bak bak biz yıkıyoruz o keyiften. Gel buraya. Göya yeni yıkadık ha. Göya yeni yıkadık. Göya yeni yıkadık.
Miray sen de öyle yapabilir mi?
Gel gel.
Miray. Sen de Sadiş gibi yapabilir mi? Yap bakayım Sadiş gibi.
O kadar buna bir şey yapıyor.
Ne yapayım?
İlaçlı suyla yaşamak.
İlaçlı su getiremiyorum ya.
Şey burada var zaten.
Burada var mı?
Gene ilacı var.
Kene ilacı. Tamam.
Ken, kene ilacı ne var?
Gene ilacı her şeyini öldürür ya. İçinde bile
Kene ilacı ne var?
ya şey var hani bir tane şey var, bir tanesi var.
Gel bakayım gel. Gel bakayım. Bırak şunu.
Acaba bir ensesine damlatıyor mu?
Yok o değil. O şu suyun içine katacağız.
İ içecek mi?
Bir litre suyun içine bir miligram katacağız.
Bak şimdi.
He, onunla yıkıyor.
Bak.
Aynen onunla iyice yıka. Üzerinde hiçbir şey bırakmaz.
O, o, o zaman şey yapacaksın ya, onu fıs fısa koyacaksın Ahmet abi.
Hmm. İyice yıkayacaksın.
Sıkacaksın üstüne.
Sıpa ya. Göya yıkadık. Adı yıkadık ha.
Keyif mi oluyor şimdi? Ne yapıyor?
Hmm.
Kaşınıyor mu?
Kaşınıyor, hoşuna gidiyor.
Kaşınıyor bence. Sırtında kaşınmıyor. Gel bakayım buraya. Gel. Koş. <laughs> Gel bakayım gel. Gel bakayım.
O kaymaz.
Kaymaz, takılır.
Gel bakayım.
Kaymaz kızım.
İlla seni bağlayalım mı? İlla seni bağlayalım mı? Gel seninle biraz da yürüyelim. Gel. Gel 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 gel. Eve niye gidelim? Yavrusu olduğundan dolayı hayvan kirliydi, yıkadık.
Ya kokusu varsa kokusu gitti Ahmet abi.
Zincirle niye bağladım dersen hayvan kaçabilir. Gel bakayım gel. <laughs> Bunun şimdi tek gideceği yer şu karşıda yuvası var. O kendini şu an parçalıyor. Bu tarafa gidelim bakayım. Bu tarafa gidek gezek bakayım. Yürü. <laughs> Yok sana o taraf yok. Yok sana o taraf. Yok sana o taraf.
Varsa gidiyor.
Bıraksam gideceği yer belli. <laughs> Hadi.
Zayıflamış ama.
E, zayıfladı. sekiz tane yavru yavru yaptı. <laughs> Bırakmayacağım seni oraya. Gel.
Geç oldu.
Gel.
Kaldı çok fazla.
O beni yine kandırdı. Yine içeri girdi. Yavruların üstüne oturur biyak biyak ederler.
Onu Murat çıkarır.
Murat geri elleyip elleyip falan. Doğumdan önce gelip şey yaptı, iyice karnını ovaladı bunu. Murat dokunuyor, ben dokunuyorum.
Sen sevmiyorsun dokunmayı.
Yok, ben dokunmayı sevmiyorum.
Hmm.
Ama aç kalmasına asla şey yapmam, müsaade etmem.
Ya vallahi.
Ali Usta akşamı zaten aynen gece ondaydı ya, çıktım bunlara yemek getirdim. Yataktan çıktım yani.
Yavrulara?
Yok köpeğe önceden. Bekçi dedi, köpeğin hiçbir şey yok dedi, iki gündür aç dedi. Ben de vicdan yaptım, çıktım hemen yataktan bir yerden kemik, ekmek falan buldum. Getirdim.
Abi o çivili tahta ne geziyor orada ya?
Ben o çivili taktı dedi. Şu kenarını açsak mı bunun ya? En azından bu kadar pis kokmaz diyeceğim ama.
Hmm. Ya bir daha.
Emmeye başladılar mı?
Şimdi yıkadım, o yavaş yavaş giderler onlar da.
Hani bunlar tamamı siyah değil ya, gri ya.
Artık
Ya iki tane var ya.
iki tane siyah var ama hep başları annesi gibi alacalı gelmiş.
He.
Bak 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 köşede işedi.
O ne?
Sıpaya.
Bu hasta mıdır ya?
Yok yatıyorlar.
Hasta değil ya da kendilerine gelme küçükler.
Bu bu.
Yok yok yatıyorlardı, şimdi gelirler.
Namussuzlar.
Şimdi zincirle bağlıyorum aşağı kaçmasın diye.
Ya gözlerini açırmamış.
Yok daha açılmamış gözleri.
Bak sese gidiyor ha. Sese gidip buluyor.
Aynen öyle. <laughs> Sese gittiler.
Şu iyi kıvrandı. Bunu al götür oraya ya.
Heh, yıkıldı.
Beyaz var ya beyaz. O iyi kıvrandı.
Hangisi?
O, o oradan beri de kıvranıyor zaten.
Ah, canım benim. Ah. Ah. Bura çok kötü kokuyor ya.
Hmm.
Açma.
Gereği yok ya.
İyi yap.
Vallahi bu kadar kokuya yazık ya.
İyi yap. Zaten hava sıcak artık.
Ora göre yemiş ya o.
Burayı fena yemiş sansar ya.
Böyle kalsın.
Heh, böyle kalsın. Sadece şuraya bir şöyle tahta koyak ki en azından yavrular düşmesin. Başka.
Abi düşmez düşmez. O düşse de alır getirir oraya ya.
Niye kırdın onu? Mehmet abi.
Yazık ya bunlara.
Sağ sol oraya gelen buraya gelmez mi?
Gelsin Nuri dayı var gel.
Nuri dayı bir kere eğer uyumamış olsaydı, ben dedim ona yüzüne karşı dedim söyledim akşamdan.
He.
Sen de uyumuşsun. Uyumasan dedim sese dedim gidersin oraya. Ya abi ben daha dışarıda mı duracağım?
Ya ora ora
Zaten o son günden ne yaşıyor? Ben şu çevre duvarını yapayım, şuraya kulübesini yapacağım.
ora çok uzak ya. D çok uzak. Neye? C'ye mi?
He?
C'ye mi yapacaksın?
Yok buraya kulübe yapıyorum ya. Ne diyorsun?
Ha.
Sese gidiyorlar ha. Göz möz görme mörme diye bir şey yok.
Kokuya gidiyorlar ya, sese değil.
Kokuya mı diyor?
Hmm.
Kokuya gitselerdi şimdiye gidemezlerdi ya. Yıkadık ya <laughs> deterjanla.
Yok yok, kokuya gidiyorlar.
Emzirmiyormuş o.
Emiyor birkaç tanesi. Hadi sen şu telefonu bir tut hele. Video çeksin. Ben onun memesine götüreyim bakayım ne yapacak. İnşallah. Canım benim.
Doktorluktan ebeliğe terfi yapacağız.
Canım benim. Yok yok bana kızmaz o. Ne yapayım lan? Ne yapayım? Hadi sen de bir memeye. Gel bakın buraya. Ne yapayım?
Ömer abi hepsi aynı anda almaz ha.
Sen de bir memeye.
<laughs>
Gel bakın buraya.
Ömer abi.
İki tane de boşta. İki, he, iki tane de boşta kalmış.
İki tane boşta mı? Oo, sen de bir memeye.
Aynı anda hepsini almaz ya.
Aa bak şimdi. Şimdi oldu biraz Ali abi.
<clears throat> Sırayla.
Vallahi. <laughs> Gitsinler ya, bu ne?
<laughs> Şimdi yiyelim.
Yayık ayran.
Sıkı, <laughs> şu arada kalmış, sıkışmış, gidemiyor.
Hangisi?
<laughs> Şu siyahlı.
Ha.
Hayvan titriyor ha soğukta.
Ya ona şey oldu, iyi oldu ya.
Takla attırdı hayvanı. Şeyini çıkarsaydınız zincirini.
Ya zinciri niye çıkartalım, ben arada bir yürüteyim ki. Ee, diğer türlü benimle gelmiyor yavrularını bırakıp. Bak bak bak. <laughs>
Geri takarsın burada sonuçta.
He, takardın gene.
Sökeyim mi diyor mu?
Ço- çocuklar sıkışıyor arada bak.
Allah Allah.
Boğulup gidecek.
Alayım ama ısırabilir beni şu an.
Isırmaz ya. Sen, seni seviyor.
Vallahi hiç o kadar erkek değilim ya.
Emiyorlarmış o.
Hmm.
Emenler var.
Kapanlar emiyor. Diğerleri de mücadele ediyor.
Bir tanesi geride duruyor.
Tamam, o, o geride kalmış, o bekleyecek sırasını.
Canım. Sadişim benim, yorgunsun. Ne oğlum? Sen niye yemiyorsun? Sen niye yemiyorsun?
O, o anası kılıklı işte.
Yiyecek ya.
Allah'tan, Allah'tan. Heh.
Ama çocuğa yazıyor, olur mu canım ya?
Ömer abi sırasıyla ya.
Sırayla mı?
Aynı, hepsi aynı anda alamaz ki.
Hepsine bir tane vermeyeyim mi?
Yok öyle değil. Doyanlar uzaklaşacak oradan. Ya da az önce yere yatıyordu ya, ayaklarını açıyordu.
Senin ka kameran ne güzel çekiyor ya.
Öyle yatacak, bulacak.
Vallahi kamera güzel diye bunu şey yapıyor.
Yok, hepsini gene zor ya.
Ha?
Anası da kaldıramaz zaten.
Benimkinden iyi çekiyor ya. Yoksa? Ha, tabii. Ha.
Sen Saday'la orada oturuyorum.
Bakalım.
Hmm. Ne yaptınız şimdi?
Kime?
İsa dayıyla ne yaptınız?
Ben bir şey yapmadım Saday'a.
Yövmiye şeyini de attınız.
Adam tamam dedi, bu dedi, ben de eyvallah dedim, sıkıntı yok. Ben de talimat verdim.
Belki Samsung'un kamerası iyi çekiyor.
İki tane yardım edilmeyecek.
Vid- videoda gü- güzel çekiyor ya.
Madem öyle. Git dışarıda duruyor.
Şunu bir tut da şu zincirini de çıkartayım ya.
Ben gittim biraz Kemal dayıyla sohbet ettim. Şöyle duvarlara baktım.
Canım, canım.
Baktım telefonla
Gel.
Ali
konuşuyor, şuralar bak.
Gel şu zincir.
Usta'nın yövmiyesi var. Biliyorsunuz değil mi?
Ha?
Ali Usta'nın yövmiyesi.
Onu biliyorum.
Onun bir günlük şey kulede yövmiyesi var.
Şşş.
Artı beş tabloda şey var. Kilosu var.
Ha?
Beş dakika zaten on kişi, on kişi yapıyor.
Rahatladı ya.
bin lira. beş,
Bu biraz üşüyor.
Ah canım pis kokuyor bura.
beş tablo bin lira. yüz, yövmiye yüz elli mi verdi?
Ha? Gel bakayım.
Ha, yabancı değil Bekir'ler bu kadar şey yap.
O da bitirdi mi işini?
He?
Komple bin lira diyor ya.
Biraz anneyi yıkadım, o üşüyor.
Hı?
Sıpa.
Hı?